Evrenin sırları ve zamanın sonsuzluğu. Bilinmeyene yapılan bu yolculukta zamanın sonunu keşfetmeye hazır mısınız? Evrenin nihai kaderi, kozmik sonun üç senaryosu. Başlangıcın ardındaki soru. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce evrenimiz Büyük Patlama, Big Bang adı verilen akıl almaz bir enerji ve yoğunluk anından doğdu. O andan itibaren sürekli genişliyor, soğuyor ve galaksiler, yıldızlar ve yaşam gibi karmaşık yapılar oluşturuyor. Peki bu kozmik yolculuğun sonu nasıl olacak? Bilim insanları evrenin doğumunu anlamaya çalıştıkları kadar onun nihai kaderini de aydınlatmak için çabalıyor. Cevap, evreni şekillendiren iki devasa kuvvetin mücadelesinde gizli. Her şeyi bir araya getirmeye çalışan kütle çekimi ve evreni giderek artan bir hızla iten gizemli karanlık enerji. Bu kozmik savaşın sonucuna bağlı olarak fizik yasaları çerçevesinde üç temel senaryo öne çıkıyor. Yavaş ve sessiz bir son olan ısı ölümü, alevli bir içe çöküş olan büyük çöküş ve her şeyin parçalandığı şiddetli bir son olan büyük yırtılma. Birinci senaryomuz olan ısı ölümü veya sessiz ve yavaş bir veda, The Great Freeze. Mevcut verilerle en güçlü aday. Termodinamiğin ikinci yasası, evrendeki toplam düzensizliğin, entropi, daima artma eğiliminde olduğunu söyler. Isı ölümü senaryosu, bu yasanın kozmolojik ölçekteki nihai tezahürüdür ve şu anki gözlemlerimizle en uyumlu olanıdır. Kozmolojinin standart modeli olan lambda C D M, lambda soğuk karanlık madde, evrenin hızlanarak genişlediğini ve bu genişlemenin sonsuza dek süreceğini öngörür. Kaderin zaman çizelgesi. yüz milyar yıl sonra kozmik yalnızlık. Evren o kadar genişlemiş olacak ki, Samanyolu ve en yakın komşularından oluşan yerel grup dışındaki tüm galaksiler, ışıklarının bize asla ulaşamayacağı bir mesafeye, yani kozmolojik ufkun ötesine geçmiş olacak. Gökyüzü, birkaç yerel galaksi dışında zifiri karanlığa bürünecek. bir ila yüz trilyon yıl sonra yıldızların sönüşü, dejenere çağı. Yeni yıldız oluşumu için gereken gaz ve toz tükenecek. En uzun ömürlü kırmızı cüce yıldızlar bile yakıtlarını bitirip soğuk, ölü nesnelere, beyaz cücelere, nötron yıldızlarına ve kara deliklere dönüşecek. Evren, donmuş yıldız mezarlıklarıyla dolu, karanlık bir yer haline gelecek.
on üzeri yüz milyar veya bir Googol, kara deliklerin buharlaşması ve nihai boşluk. Stephen Hawking'in teorisine göre, kara delikler bile sonsuz gibi görünen süreler boyunca Hawking radyasyonuyla kütlelerini yavaşça kaybederek buharlaşırlar. Bu süreç tamamlandığında geriye sadece enerjisini yitirmiş fotonlar, nötrinolar ve başıboş temel parçacıklar kalır. Evren, mutlak sıfıra teğet geçen, tüm enerjinin homojen olarak dağıldığı, maksimum entropiye ulaşmış, hareketsiz ve ölü bir boşluk olacaktır. Bu, termodinamik dengenin nihai zaferidir. İkinci senaryomuz, Büyük Çöküş. Büyük patlamanın alevli aynası, The Big Crunch. Bu senaryo, büyük patlamanın tam tersine çevrilmiş halidir. Evrenin toplam kütle çekim gücü, karanlık enerjinin itici gücüne baskın çıkar ve genişleme durur. Ardından evren kendi üzerine çökmeye başlar. Mevcut veriler, evrenin genişlemesinin hızlandığını gösterse de, eğer karanlık enerjinin doğası zamanla değişir ve itici etkisini yitirirse, büyük çöküş tekrar bir olasılık haline gelebilir. Tersine işleyen kozmos. Genişleme durur. Milyarlarca yıl sonra evren maksimum boyutuna ulaşır ve genişleme durur. Maviye kayma başlar. Galaksiler birbirine doğru hızlandıkça, uzak galaksilerden gelen ışık artık kırmızıya değil, enerji kazandığı için maviye kayar. Blue Shift. Gökyüzü alev alır. Evren büzüldükçe, kozmik mikrodalga arka plan ışımasının sıcaklığı fırlar. Önce görünür ışığa, sonra mor ötesi ve X ışınlarına dönüşerek tüm gökyüzünü kör edici, kavurucu bir fırına çevirir. Nihai tekillik. Galaksiler ve yıldızlar birleşip parçalanır. Son anlarda sıcaklık ve yoğunluk o kadar artar ki, atom çekirdekleri bile parçalanır. Tüm madde ve enerji, taşık tıpkı başlangıçtaki gibi, sonsuz yoğun ve sıcak bir tekillik noktasında birleşir. Büyük sıçrama gibi spekülatif teoriler, bu tekilliğin yeni bir büyük patlamayı tetikleyebileceğini öne sürer. Üçüncü ve son senaryomuz, Büyük Yırtılma, dokunun parçalanışı, The Big Rip. En şiddetli ve spekülatif son. Bu senaryo, hayalet enerji adı verilen varsayımsal bir karanlık enerji türüne dayanır. Normal karanlık enerjinin aksine, hayalet enerjinin itici gücü zamanla durmaksızın artar ve her türlü bağıl kuvveti yenecek kadar şiddetlenir. Kozmik yıkımın geri sayımı. Yırtılmadan altmış milyon yıl önce, hayalet enerji, galaksi kümelerini bir arada tutan kütle çekimini yener. Yırtılmadan üç ay önce, artık Güneş sisteminin kütle çekimi yetersiz kalır. Dünya, yörüngesinden uzaya savrulur.
Yırtılmadan otuz dakika önce, Dünya ve Güneş gibi gök cisimlerini bir arada tutan kütle çekimi yenilir. Gezegenler ve yıldızlar patlayarak parçalanır. Yırtılmadan on üzeri eksi on dokuz saniye önce, kuvvet atomik ölçeğe iner ve atomları bir arada tutan elektromanyetik gücü yok eder. O an, itici güç, atom çekirdeklerini bir arada tutan güçlü nükleer kuvveti bile alt eder. Evrenin dokusu olan uzay zamanın kendisi yırtılır. Her şey, birbirleriyle etkileşime giremeyen sonsuz sayıda temel parçacığa ayrışır.
Sonuç, bilimin şimdiki kararı ve geleceğin gizemi. Bu başlık, birbiriyle çelişkili gibi görünen, aslında bilimin doğasını mükemmel bir şekilde yansıtan iki fikri bir araya getirir. Bilimin şimdiki kararı, bu ifade, şu an elimizdeki en iyi verilere ve en sağlam teorilere dayanarak vardığımız geçerli sonuçtur. Bilim, kesin ve değişmez dogmalar üzerine değil, gözlemlenebilir kanıtlar üzerine kuruludur. Bugünün kanıtları bizi net bir şekilde bir yöne işaret ediyor. Geleceğin gizemi. Bu ifade ise bilgimizdeki boşlukları ve temel bir konuyu, karanlık enerjiyi henüz tam olarak anlamadığımızı kabul eder. Bu gizem, şimdiki kararın gelecekte yeni keşiflerle değişebileceği ihtimalini açık bırakır. Şimdi bu iki fikri derinlemesine inceleyelim. Bilimin şimdiki kararı, neden ısı ölümü önde? Bu karar, bir mahkemedeki jürinin kararına benzetilebilir. Elimizdeki delillere bakarak en makul sonuca varırız. Kozmolojideki temel deliller şunlardır. Kanıt A. Hızlanan genişleme. bin dokuz yüz doksanların sonunda tip A A süpernova gözlemleri, evrenin sadece genişlemediğini, aynı zamanda bu genişlemenin hızlandığını kanıtladı. Bu, yerçekimine karşı koyan bir itici gücün var olması gerektiği anlamına geliyordu. Bu güce karanlık enerji adını verdik. Kanıt B. Düz geometri. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması, büyük patlamadan kalan ısı yankısı, üzerine yapılan hassas ölçümler, evrenin geometrisinin düz olduğunu gösterdi.
Bu, evrenin ne kendi içine çökecek kadar yoğun, ne de sonsuza dek dağılacak kadar seyrek olduğu anlamına gelir. Tam kritik bir dengededir. Bu iki temel kanıt birleştirildiğinde, Lambda C D M adı verilen, Lambda soğuk karanlık madde adı verilen standart kozmolojik model ortaya çıkar. Lambda, Einstein'ın kozmolojik sabiti olarak adlandırdığı, uzayın kendi dokusuna ait olan sabit bir enerjiyi, yani karanlık enerjiyi temsil eder. Bu modelin matematiği, evrenin hızlanarak genişlemeye sonsuza dek devam edeceğini söyler. Sonuç olarak, şimdiki karar şudur. Elimizdeki tüm güçlü kanıtlar, evreni sürekli iten sabit bir karanlık enerji olduğunu ve bu sürecin doğal sonucunun da her şeyin birbirinden uzaklaştığı, soğuduğu ve termodinamik olarak öldüğü senaryosu olduğunu göstermektedir. Bu senaryoyu ısının ölümü olarak adlandırabiliriz.
Geleceğin gizemi. Neden hala kesin konuşamıyoruz? Bu kısım, jürinin kararını verdikten sonra davanın en kilit unsurunun, örneğin cinayet silahının tam olarak ne olduğunun bilinmediğini fark etmesi gibidir. İşte gizem burada yatar. Karanlık enerji bir ne sorusudur. Karanlık enerjinin var olduğunu biliyoruz. Çünkü etkisini hızlanan genişleme görüyoruz. Ancak onun ne olduğunu bilmiyoruz. Uzayın boşluğunun doğal bir enerjisi mi, zamanla değişebilen dinamik bir enerji alanı mı ya da zamanla gücü katlanarak artan tuhaf bir enerji türü mü? Gelecek, V parametresine bağlı. Bilim insanları bu gizemi çözmek için V adlı bir parametre kullanır. Bu parametre, karanlık enerjinin ne kadar itici olduğunu ölçer. Eğer V eşittir eksi bir olursa, sabit itki, ısı ölümü kaçınılmazdır. Şu anki ölçümlerimiz V'nin bu değere çok çok yakın olduğunu gösteriyor. Bu yüzden şimdiki karar budur. Ancak ya tam olarak eksi bir değilse ya da zamanla değişiyorsa, ölçüm hassasiyetimiz henüz bu küçük farkları tespit edemiyor olabilir. Eğer itki zamanla zayıflarsa, büyük çöküş senaryosu tekrar mümkün hale gelebilir. Ama itki zamanla artarsa, bu sefer büyük yırtılma senaryosu gerçekleşir. Gizemin özeti şudur. Evrenin nihai kaderi, evrenin yüzde altmış sekizini oluşturan ama hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz karanlık enerjinin gelecekteki davranışına bağlıdır. Bu, tüm kozmolojik denklemin en büyük bilinmeyenidir. Bilimin şimdiki kararı ve geleceğin gizemi ifadesi, bilimsel sürecin alçak gönüllülüğünü ve dürüstlüğünü yansıtır. Bize der ki, bugünün en iyi kanıtlarıyla vardığımız en mantıklı sonuç ısı ölümüdür. Ancak bu, hikayenin sonu olmayabilir. Çünkü evrenin en büyük oyuncusunun kim olduğunu ve gelecekte nasıl davranacağını henüz bilmiyoruz. Bu gizem çözüldüğünde, evrenin kaderi hakkındaki hikayemizi yeniden yazmamız gerekebilir. Kozmik kitabın son sayfası henüz yazılmadı. Mürekkebi, anlamaya çalıştığımız karanlık enerji, yazarı ise henüz keşfedemediğimiz fizik yasaları. Belki son, sessiz bir veda olacak. Belki de her şeyin yeniden başladığı alevli bir başlangıç. Cevabı aramak ise insanlığın en büyük macerası.
Peki sizin teoriniz ne? Yorumlarda buluşalım. Ailemizin büyümesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve en yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkürler.